Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizinle ne oynuyoruz anne?
Scary Stranger.
Sesini kısalım. Evet, yine en kötü bölümdeyiz. Aa bak yeni bölümler gelmiş.
Aa, yeni bölümler gelmiş. İkimiz aynı anda.
<laughs>
Hadi hemen geç de bunları oynayalım.
Arkadaşlar bu çok iyi.
Dün belki o yüzden öyle yaptı. Yeni bölümler mi yükleniyordu?
Galiba.
Daha yeni gelmiş hem de oynarsak. Süper arkadaşlar. Dün yoktu çünkü.
Evet. Tabii yine uzun. <laughs> Uzun, uzuncasına bekliyoruz. Parmak lazım. Başlıyorum.
Artık şu bölümden de bıktım arkadaşlar ya.
Evet.
Hep bir aksilik çıktı geçmemiz konusunda. Aslında çok geçiyoruz ama ya video kapandı ya şarjımız bitti.
Evet.
Hep böyle aksaklıklar yaşadık ve artık bana tiksinti geldi yani şu bölümden özellikle.
Evet. Oyundan tiksinti değil de bölümde.
Yani ezberledik arkadaşlar ya. Hep aynı şeyleri yapınca da çok sıkıcı oluyor.
Ah adam yukarı çıkıyor. Evet.
Ve sürekli aynı şeyleri yapmak zorunda kalıyoruz.
En son ayı üstümüze devrilmişti anne bizim.
Heh, evet, onda işte her şeyi yaptık arkadaşlar.
Alamıyorum.
Kırmızı anahtarı açamadığımız için her yeri kilitlemiş. Ayı bizim üstümüze düştü.
Adam takıldı anne galiba.
İyi iyi, hadi sen al her şeyi de bari bu bölümde geçelim istiyorum arkadaşlar artık ya.
Ay çalıştı. Şuradan margarin alacaktım. Alıp kaçacağım hemen. Koydum. Kaçtım.
Emin misin? İnşallah yerlere atmadın o margarini.
Kaçtım.
Tamam Azra. Dur.
Adam görmesin diye arkadaşlar. Artık tiksinti geldi. Buraya kadar geldim.
Tiskinti mi? Tiksinti diyoruz biz genelde ona.
Tiksinti. Yani buradan çıkmaz adam sonradan değil mi?
Yok ya, oradan çıkmıyor. Gidecek kıyafetini değiştirecek. Azra kahveyi dökecek üstüne.
Kıyafet şurada.
Ah, that was a close one.
<laughs>
<laughs>
Wait till I get my hands on you, boy.
Hadi canım hadi. Git çıkar şu üstünün anahtarı alalım.
Anahtar.
Nasıl kıpırdama da gitsin. Sen nereye gidiyorsun? Öteki tarafa git canım.
Burası camları kilitli.
Aa, camları falan hep Oradan mı girecektin? Giremeyeceğiz oradan artık.
This brings me so much peace.
Levye falan varsa onu al sen git o garajdan.
I need to stay strong in order to crush those little pests.
Dur dur. Ne oldu?
Sen garajdan git levye al.
Burası açılıyor mu? Aa bak şurada bir kapı var. Aa, levye, levye, levye.
Oraya da kilitlemiş.
Ah çekiç, umarım işimizi görür.
Çekiç açmıyor.
Açabilir. Açabilir, neden açmasın? Açtı.
O çıkardı mı üstünü?
Evet.
Her yere kapan koymuş arkadaşlar. Artık o kadar çok şey <laughs> yenildik ki burada çünkü. O tornavidalardan falan bak oralardan bir şeyler al.
Evet.
Orada. Heh. Hay kilidi açabileceğimiz bir de bir şeyler de olsun.
Levye aldım. Levye kilidi açar.
Açıyor mu o kırmızı? Hay bak şurada yerde var. Bizim orada.
Nerede?
Şurada kenardaydı.
Onu ben aldım, kullandım.
I need to stay
Bakıyorum.
Heh, bak bakalım onu açıp açıyor mu?
strong in order to crush those little pests.
Hayır, açmıyor.
Açmıyor işte.
Açmıyor.
Çünkü muhtemelen o kapı kilitli olacak gene.
One of these days, the world will be free of these.
Yine evet.
Anahtarı almadın sen.
Ne ama?
Kıyafetin içinden.
Aldım. Bak.
Ha, tamam. Şey garajda yok mu ondan garajda?
Ben bir malzeme arıyorum. Aha da çekiç.
Ha o açmıyor ki.
Çekiç alıyor. Çekiç açıyor.
Ha, çekiç açıyor mu kilidi?
Açıyor bak. Adam da aşağı bak. Hammer.
Hı, tamam.
Adam da aşağı iniyor. Ben de şuradan üst kata çıkayım.
Biz şimdi nereye gidiyorduk ya? Ha, üst kata çıkacağız.
Kata.
Bizim ne işimiz var başka almamız gereken ki?
Yok. Bir işimiz yok. Aa buraları kilitlemiş.
Şimdi burada kullanacağız onu. Bu sefer bir daha da kullanamayacağız.
Hayır, kullanmayacağım.
Kullan kullan. Aç oraya gidelim başka bulalım. Belki orada kırmızı anahtar var.
Gördü beni.
Kaç kaç kaç.
Hayır hayır anne, o aşağı katta.
Hmm.
Aşağıdan yukarı geliyor.
Atla! Atladım aşağı.
Merdiveni de aldın gidiyorsun. Merdiveni ne yapacaksın?
<laughs> Ne yapayım?
I'll give you the count
Kaçtım.
Tam dön dön geri dön.
of 10 to get your no good keister out of my property.
Anne beni çok panik ettiriyorsun.
One of these days, the world will be
Ben hiç konuşmadım biraz da.
Ama çok paniğim.
free from these stupid kids.
Ay merdiveni buraya mı merdiven burada mıydı?
Ay, neredeydi vallahi hiç bilmiyorum. Burada mıydı?
Burada olur muydu ya? Neyse çık buradan yukarı. Heh.
Adam üst katta mı? Üst katta tabii, tam bizim.
Evet.
Aha da aşağı. Aha da aşağı. Aha da aşağı. Aha da aşağı. Hanimiş vallahi.
Heh, sen şunu alırsın. Şu açıyor, yapıyor muydu?
Aa, levye.
Bir yerden hemen bir anahtar bir şey bulmamız lazım. Belki o kırmızı anahtar vardı sehpanın üstünde hep tutuyordu bu ama.
Burada var mı? Yok.
Tam geri geri baş çık oradan. Dikkat et. Orası değil miydi?
Burası.
Aç anahtarı.
Açtım.
Bir girelim içeri.
Allah, ne oldu?
Kapı açılınca. Hemen sehpanın üstüne bak bakayım. Heh, bak orada işte anahtar.
Anahtar. Alacağım.
O gün de oradaydı.
Açacağım.
Sen dün açamadın. Heh. Ne yaptın? Açılmadı.
Açıldı.
Heh.
Dur. Kapıyı kapatıyoruz.
Kapıyı kapat. Hemen ipi tak. Ayakkabıları.
Ah, my pretties.
Çabuk. İpi de tak.
Tamam.
I'll give
Tamam.
Kapıyı kapatmamız gerekiyor, anlıyor.
you the count of 10. Good keister
Çıktın mı ki sen?
Buraya giriyorum.
out of my property.
Heh, gir. Gir çık. Tamam.
Şurada hatta banyoya gireceğim. Anne kalbim şu anda küt küt atıyor.
Aynen tamam. Abarttın sen de ya. Tamam bekle.
Olur umarım. Baksana.
Ne yapma? Yine yaptık başka? İskelek açıyorsun.
Room Before. Çalışıyor. Room Before it.
Arkadaşlar çok zor bir şey bu. <laughs> Başardık. Bu sefer yaptık bence. İpi bağladık değil mi?
Evet. Bir de anne ilk önce şurada ellerini yıkamaya geleyim. Ay, artık düşüncelere bak.
Ya hayır canım. Oyunu yaptığımız için o dire eğer hatalı yapmadıysak, her şeyi yaptıysak çık ayıya. Heh.
I can't wait to show that stupid bear.
Bak farklı.
Oh,
Ha, gelin kafası düştü.
Bizimki değişik olmadı mı? Bak burada da varmış o anahtar. Oh.
Oh. <laughs>
Bir garip bir şey oldu bak. Merry Christmas. Evet arkadaşlar, yeni bölüm açılıyor şimdi, değil mi?
Evet.
O yüzden bu çıktı herhalde.
Hama gidelim bir bakalım.
Bunu durduralım bu videoyu.
Evet arkadaşlar, yeni bölüm açılmış. Bir sonraki videomuzu izlemeyi unutmayın. Bu sefer anne bu bölümü çok çabuk geçtik.
Evet arkadaşlar. Tüm aksiliklere rağmen bitirdik sonunda.
Arkadaşlar evet arkadaşlar, şimdilik bay bay. Bir sonraki videomuzu izlemeyi unutmayın. Bunu tekrar söyledim.
Evet, yeni video geliyor arkadaşlar.
Evet.
Yeşil olan bakın kenarda, bunu oynayacağız.
Evet.
Close but no cigar.
Şimdilik bay bay.